Boncuk koş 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 kızım koş. Uç. Uç kızım gel. Aferin kızım. Gel Boncuk gel. Uçtun yine vallahi. Bu sefer ödül maman yaş mama. Evet. Yaş mamayı hak ettin. Boncuk. Gel. Gel. Al. Al. Boncuk al. Yaş mamayı hak ettin. Ha? Ödül mamasını hak ettiniz. Tamam onlar. Yaş mama. Ya dur kedi. Sarı kedi. Bir dakika bekle. Her çeşit mama mevcut. Uzat elini öyle ye. Heh, çek elini. Heh. Elinde çek. Çek elinde. Heh. Ya. Çok kurnazsın ha. Çek elini. <laughs> Bu da eğlenceli oldu ya. Çek.
Abi ordu gibi geldiniz ya buraya. Bak bir tane daha geldi buraya. Boncuğun da yani yemek de var işte. Boncuk. Ne koştun kuzum ya. Milli atletler gibi. Al. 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 Ne? Ya veriyoruz sana, sen de düzgün mama yemiyorsun ya. Ne biçim kedisin ya. Al. Boncuk. Sporcu Boncuk. Boncuk atletizm yapıyor. Siz de öyle koşun. Bak, o en azından koşuyor benim. Bana nasıl koşuyor kuzum ya? Sen ne güzel koşuyorsun bana kuzum ya. He? Kızım sen beni görünce nasıl böyle uçuyorsun sevinçten ya? Arkadaşlar beni gördü mü uçuyor böyle ya. Boncuk kedim beni gördü mü uçar böyle. Evet, bunlara her gün bu saatlerde 18.45'te geliyorum. Mama veriyorum. Bazen yaş mama, bazen kuru mama. Bu sokakta olanlar. Bir de sitede olan 10-12 tane kedim var. Onlara da bakıyorum. Bunlar siteye gelmiyor. Özellikle Boncuk avcı bir kedi. Dışarıda kuş avlıyor. O pek tenezzül etmiyor buralara. Bu da gruba sonradan katılan bir kedi. Bu da kısır bir kedi. Büyük ihtimalle burada benim kedi baktığımı görenler geliyorlar. Nasıl böyle bir adam var bakıyor diyorlar. Buraya sallayıp atıp kaçıp gidiyorlar. Ondan sonra evdeki bakamadıkları kedileri buralara atıyorlar. Madem bakamıyoruz niye eve kedi alıyoruz ha? Bunların neyi var? Gel, gel kuzum gel. Gel. Ha, görüyor musun? Hep sevgi istiyor, şefkat istiyor. Bunun da kulağı kesik gördüğünüz gibi. Şey olmuş. O dövüşme kavgadan değil.
Kısırlaştırılmış kediler genelde belli olsun diye bu şekilde yapıyor mesela. Boncuk da aynı şekilde. Boncuğum da kısır bir kedi. Onun da kulağının bir kenarı kesik gördüğünüz gibi. Sol şey. Bu kısır kedi değil. Bu da hastalandığında götürdüm, kısır yaptım. Bu kedi burada hastaydı zaten. Kuyruğunda yara vardı. Kuyruğu kesildi mecburen. Yoksa vücuduna saracaktı her yere. Ama çok candan, çok cana yakın bir kedicik. Değil mi kuzum benim? Böyle hep sevgi dolu. Hep sev beni der. Değil mi kuzum benim? Gel, gel, gel. Boncuk görüşürüz. Afiyet olsun. Tamam.